Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine dörtlüdeyiz. 4 kişiyiz. Bu sefer eksiğimiz yok. Takıma da bir şöyle bakınca bir tık ümit var gibi hissettim. Bu sefer kötü düşünmeyeceğim. Pozitif olacağım. Umarım bu pozitifliğim bana kötü yansımaz. <laughs> Beni kaplayan da var. Çok güzel. Ben de elmasa giderim. Bedwars'a kaldığımız yerden sizin beğenilerinizle beraber devam ediyoruz. Lütfen beğenilerinizi ve hype puanlarınızı esirgemeyin. Benim için gerçekten önemliler. Şöyle elmasa doğru geldim. Yalnız bloğumu da kontrol etmiyordum. Bloğum tam bitmiş. O esnada da yol bitti. Yoksa az daha aşağı düşüyordum. Şöyle elması atacağım chest'e. Birikir. Zamanla koruma vesaire diyerek gelişiriz. Dediğim gibi bedik kaplayan da var. O yüzden hani iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. İki kişi defansla, bir kişi ortaya gidiyor. Ben de aynı şekilde bir tık atak yaparak oynuyorum. O yüzden güzel bir takıma sahibiz. Ama evet, sarı 15.000. Bedeni kırdı. Bu adam da final kill ama üstüme doğru rushlıyor. Ve fena bir blok koyma şekli var. Evet, rakibimiz belli. Az çok anlamışsınızdır. Yani sarıyı kırmamız lazım. Öbür türlü bu oyun birazcık zor. Sarı bize gidiyor. Ben sarıya gidemem şu an. Onun yerine ortaya alacağım. Ortada 6 tane çıktı şu an. Eğer bu ortayı alıp götürürsem sarının yaşama ihtimali yok ki yani. O yüzden şuraya blok koyuluyor de koyuluyormuş da koyulmayacağını düşündüğüm için çok saçma bir şekilde atladım. Evet, 6 tane aldım. Dönüyorum. Umarım kırılmayız. Tek isteğim o dedim ve yani lafın üstüne geldi. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Onu bizim base'dekini öldürmüşlerdi diye düşünüyorum. Aynen. Base'e kaçacağım. 6 tane zümrütle sarıyı kıracağım. Çok zor bir oyun bu arada. Çünkü sarı takım gerçekten muhtemelen aynı bizim Ali abiler, Mıstık abi, Kerim abiyle oynadığımız gibi konuşarak oynuyorlar. Ama olsun. Yine de ümidimi kaybetmeyeceğim. Ortayı çok güzel topladım. Yalnız sarı merdiven falan da koyuyor. Dediğim gibi ortayı çok güzel topladım. O yüzden yalnız zırh olamıyorum ya. Öyle bir problem var. Evet. Açıkçası zırh olmadan da gitmek istemiyorum diyecektim ama adamlar şeyi de kırdı. Yeşil de kırdı. Gitmek zorundayım artık. Yani zırh falan yalan oldu. Şunları alıp önce abu çete baksanıza yani bu nasıl bir takım ya? Bunları tek başıma elemem mümkün değil bence ama yine de ortayı güzel topladık. Bir deneyelim bakalım. Şansımızı bir deneyelim. Zaten son zamanlarda çoğu dörtlüyü, hatta yani çoğu demek birazcık az kalır. Bütün dörtleri kazanıyoruz. O yüzden birazcık da yenilebiliriz yani çok problem olmaz. Şöyle şuraya gelip diğer invizimi şurada içeceğim. Dediğim gibi kırabileceğimi düşünüyorum ama hani 4 kişi oldukları için ve ooo 3 kişi öldü adamlardan. Artık kırabileceğimi de düşünmüyorum. Yalan olmasın. Buraya doğru gelen yok. Şöyle atladım. Kırabileceğim. Sanırım trap açmalarsa. Aynen. Ancak dediğim gibi bunları elemek asıl problem olacak.
Şimdi 3 saniye invizim var. 3 saniyede bu arkadaşı yakalayabilir miyim? Yakalayamadım. VS atma çok saçma şu an yaptığım ama evet. Ya bayağı bir saçmaydı ama olsun, bir şansımı <laughs> denemek istedim yani. 36.000 final kill'i varmış. Ya sıkıntı yok, zor bir parttı zaten. İkinci partla devam edelim hemen. Hemen ikinci partla devam ediyoruz. Valla o oyunu aslında kazanabilirdim. Yalan olmasın. Birazcık hırsa kapılıp invizim bitmeden o adama rushlamak istedim. Yalnız takım da fena değil gibiydi. Hani bedi falan kaplıyorlardı. Gerçi takım yine fena değildi bence ama karşımıza gelen sarı çok güçlüydü. Ona bir şey yapamadılar. Yani sarı çok güçlü olduğu için adamlar karşı koyamadı. Ya ben bile karşı koyamadım. Yani 2v1 attık biraz ama yine de 1v1 girdiğimde, gerçi yok, 1v1 girdiğimde alabileceğimi düşünüyordum ama ya sarı bize gidiyor şu an yine. Yine sarı. Yine bir sarı vakası. Mavi de burada. Şöyle bir mavi turlayıp ikincisi arkamda, şunu bir atacağım. Arkama dönüp hemen ona bakacağım da. Onu elimdekileri verdim. Baştakini atamadım sandım o yüzden. Evet, sarı gelmiş bile bize. Hop, kırılıyoruz şu an. Anlık olarak kimsenin umurunda değil. Her zamanki gibi. O öldü. Bir tane o ölmedi. Bir dakika, o adam nasıl knockback almadı ya? Dur, ben o adamı bir inceleyeceğim birazdan. Yalnız maviye 2 zümrüt verdiğim gerçeğini de unutmayalım. Adamlara şu an 2 tane zümrütü var adamların. Ve mavi de bizi tercih etti. Çok güzel. Yani bunu atabiliyor olmam lazım şu an. Fakat evet yani ya pek diyecek bir şey yok açıkçası. Hani görüyorsunuz zaten. Adama ben saydırıyorum saydırıyorum, yerinden kıpırdamıyor. Adama da bir tane vuruyor. Uçuyorum. Klasik Bedwars olayları. Yani şöyle bir sıkıntı var. Adamlar bizi kısıtladı. Yani iki tane takım birden saldırdığı için gerçekten hiçbir şey yapamıyorum. Ve fena da bir atak yapıyorlar ya. Böyle öyle böyle değil. Ya yan vuruyorum. Özellikle yan vuruyorum uç diye ya. Çok karıştı her şey. Şunu bir aradan çekeyim ben. Şuradan bir iki tane. Oo, ne ikisi, bayağı var. Fena var. Öyle böyle yok. Şurada yarım kalbim kaldı. 6 tane var. Benim bunları götürmem lazım. Tamam, çok güzel. Bizimki öldürmüş. Şimdi şöyle bir şey var. Sarıyı kırmak istiyorum çünkü sarı sürekli saldıracak. Mavi en azından. Gerçi mavi de bizim. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. O zümrütleri hemen almam lazım. Şöyle gidiyorum da zümrütler hala orada mı bilmiyorum. Aynen oradalar. Hayır. Heh. Tamam, hemen topladım. <laughs> Fall damage'den gittik ya. Atlayacak ama kıramayacak. O kadar da değil yani. O kadar da armut değiliz. Biri daha atladı, onu hallederler. Şimdi ben artık sarıyı kırmak istiyorum dediğim gibi. O yüzden şöyle gelişimlerimi yapıp bir tane Invis Jump Speed alıp direkt rushlayacağım. Invis var. Ne oluyor?
Ha yok, tepede bir fight dönüyor. İnviz yokmuş. Ben yanlış görmüşüm. Tamam, sen öldün. Ne kırıldı? Red kırıldı. En alakasız takım kırıldı her zamanki gibi. Bizimkiler çıkıyor. Ben inviz içtim. Bu adamı bırakamam ama ne olacak yani? Ya bizimkiler artık halleder uma. No, <laughs> masum gitti. O ışınlandı. Masum gitti sandım ama bir lag olmuş. Hypixel çok sabır zorluyor ya. Beni görmüş olması lazım o arkadaşın ama görmemiş. Çok güzel. Daha ben ne isteyebilirim? Şunu hemen atacağım. Tabii knockback alırsa arkadaş. Sonra burayı kıracağım. Çok güzel. Bu ikisini de öldürürüm ben. Bizimkiler de onları öldürse. Oo, ölmüşler zaten. Onları hiç fark etmedim. Tamam, sıkıntı yok. Büyük bir tehlikeyi hallettik. Şimdi başka büyük bir tehlike var. Maviyi aradan çıkarmam lazım. Allah var. Bizimkiler güzel öldürüyor adamlar. Yani iyi defans yapıyor az çok. Yani şöyle defans yapmalarından ziyade base'den çıkmadıkları için gelen adamları öldürebiliyorlar. O yüzden kırılmadık şimdiye kadar. Oo, ben sana izin vermem yalnız. Öyle bir dünya yok. Tamam. Şurada bizimkileri bekleyeyim hemen. İkinci invizimi de aldım. Bunu da dediğim gibi mavi için kullanacağım. Fakat sarının 3 tanesi hayatta. Ve mavi sürekli atak yapıyor. Hani base'den çıkarsam şu an kırılırız gibi geliyor bana ya. Ama başka çare yok. Bizimkilere güvenmekten başka çarem yok. Kesin şu an çok pişman olacağım bir şey yapıyorum ama dediğim gibi ya sürekli böyle oluyor. Sürekli defans yaptıkları için benim gidip kırmam lazım. Umarım pişman olmam ya. Tek isteğim pişman olmamak. Evet, bizimkiler takır takır ölüyor. Tek tek. Öldürdüler. Madenci yorgunluğu geldi. Allah kahretsin ya. Güzel kapattık. Kırdım. Şunu da atarsam şunlardan bir tanesini en azından. Abi bir knockback alsa atacağım, adam da adam olduğu <laughs> yerde duruyor. Arkasında blok mu var? Evet, blok varmış galiba. Sıkıntı yok. İki takımı da kırdık. Sadece elemek kaldı. Aslında şöyle bir sıkıntı var. Sabahtan beri ortayı topluyorlar. O bir problem. Hani biri düştü. Çok güzel. İnviz, inviz diyor, inviz diyor. Dönüyorum, dönüyorum. Hemen dönüyorum. Bekliyorum. İnviz geliyormuş. O, gördüm. Ayak izini gördüm şurada bir yerde. Sıkıntı yok. Tepeye falan çıktı o. Muhtemelen şuradan beni atar ama tek kişi olmam problem. Bizimkilerin de yardım etmesi lazım açıkçası. Gördüm, yürüyor. Ayak izlerini görüyorum ama adamı seçemiyorum ya. Kaçtı galiba. Yok. Tepedeymiş. Oğlum sen helal olsun sana var ya, sen adamsın ya. Dedektör gibi yakaladı vallahi, helal olsun. Çok güzel bir durum şu an. Mavilerden iki kişi var, sarılardan iki kişi var. Yalnız hiçbir gelişim yapmamışız. O bir problem. Ya sürekli bir lag back yiyorum. Aslında erken de bir saat ama saçma bir şekilde lag var oyunda şu an. Yani ortayı da yeni almış. Mavi aldığını düşünüyorum ortayı. Ah, mavi burada. Aslında kaçıyor ya. Fireball jump'la falan. Tamam, bizimkiyle kovalarız. En kötü bir tanesini çekeriz diye düşünüyorum ama evet, fireball'ları var.
Düşmek istemiyorum. Tamam, ben hayatta kalmam. Onun bir tane daha fireball'u var. Evet. Ya keşke beni de bekleseydin. Ben de öldüm ya senle. Tamam, hırsa kapılmayıp şeyleri toplayacağım. Zümrüt, elmas toplayıp oyunu birazcık artık bireysele çevireceğim. Çünkü zaten iki takımı da kırdık. Ya şu an muhtemelen atak yaparlarsa zaten invize vesaire yapacaklar. Onu da engellemek açıkçası pek mümkün olmayacak. Çünkü herhangi bir elmas almıyoruz. Hiçbir gelişim yapmıyoruz. Bu arkadaşın ortaya gelmesini bekleyeceğim. Ama iki kişi geliyorlar. Bunu böyle olmaz. Şöyle bir şey yapabilirim. Şuraya geçebilirim. Aynen, iki kişi geziyorlar. Aslında bizimki de mi saldırdı ya? Keşke gitseydim. Evet, bizimki de saldırmış. Ama fark etmedim ki. Hiç problem yok. Dediğim gibi şuradan yenileneceğim. Hatta şuradan bir elmasa da gideceğim. O elması da alacağım. Öyle bir saldırı yapacağım. Aslında bunlar giderken fireball'la da atabilirim de. Gidiyorlar çoktan ve görüş açısını kaçırdım. 8. Bir tane koruma açarım. İki tane de trap açarım. Belki bir yardımı dokunur. Oo, çok geç oldu ya. Atamadım fireball'ı. Şöyle oo, trap inşallah engel olurlar. Şu an hiçbir şey yapamam çünkü base'den aşırı uzağım. Bir tanesi aşağı atladı bizden. Bir tanesi ortada bizim adam. Evet, gittik. Ve sarı gitti yani, işin kötüsü sarı kırdı bizi. Ya yapacak bir şey yok yani. Açıkçası base'i bıraktım diye oldu bunlar biraz ama başka ne yapabilirdim? Çünkü gidip atak yapmam. Bu adamın nasıl bir kozmetiği var ya? Yani karakteri gözükmeyecek kozmetiğinden. Öyle bir kozmetiği var. Ya o sarıyı öldürün artık ama yani iki kişisiniz orada. Heh, Allah'a şükür. Oo, seni görmedim ben. Çok güzel gidiyorsun ya. Vallahi çok güzel gidiyorsun. Hadi güle güle. Senin arkadaşını da halledeceğim ben. Gerçi bunu yapmama da gerek yoktu. Çünkü muhtemelen arkadaşı izliyor ve şu an aynen öyle. Abi havada vuruyorum ya. Allah aşkına birazcık damage alın ya. Oğlum beni düşüreceğiniz lan. Aa, bayağı bir armutluk yaptı. Kendini falan kapattı. Oo, bizimkini öldürdü. Doğru, ben final kill olduğumuzu unuttum <laughs> anlık olarak. Riske almayalım. Bize bir sharpness lazım. Aa, fireball'um var mı? Hayır ya, yok ki. Neyse, sıkıntı yok. Şuralara gideyim. İmis falan alayım yine. Vallahi yine hafife almayacağım çünkü dediğim gibi sharpness'ımız yok ve adam iyi oynuyor. Bu ana kadar hayatta kaldıysa yani zaten hafife alınacak birisi değildir. Merhaba, hoş geldin. Elmas var mı acaba sende hiç ya? Bir tane elmas, bir tane jump alacağım. Şunu 3'e ver. Şunu da şuraya koy. Şuradaki elması kontrol edeceğim de 8 tane çıktığını sanmıyorum. Çünkü daha elmas 2 seviye. Aynen 6 tane çıkmış. Bir soralım. Belki vardır, belli mi olur yani. Fireball yemek istemiyorum. 2 diyor. Aa, vallahi varmış. Give me.
Ver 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 ver. Oğlum sandığında niye tutuyorsun elması? Arkandayım arkandayım ya. Adamsın sen ya. Adamsın. Sen var ya büyük adamsın. Gel gidiyoruz. <laughs> İyi adam, anlaşabiliyoruz en azından. Hani Aa, gördüm seni. Orada pusuyorsun sen. Ama yaptığın hiç hoş değil. Ne yapacağız onu ya? Gel bir. Kozmetikli. Bu ne? Ha, bu adamda özellik varmış. O yüzden hasar almıyormuş. Attığım ilk hasarları yemedi. Galiba yeni bir item geldi ondan dolayı. Güzel. Çok güzel oyundu. Galibiyetimizi aldık. Valla şu arkadaş da bayağı yardımcı <laughs> oldu bize yani. O zaman 3. partta görüşelim. 3. partta son partta devam ediyoruz. Speedway haritası. Valla sevdiğim bir harita ama çok rush bir harita ve hani madeni de çok yavaş. O yüzden çok, tam arada kaldığım bir harita diyebilirim yani. Ne bayılıyorum ne böyle nefret ediyorum. Orta şeker. Şimdi öncelikle korumayı açıp öne geçmek istiyorum. Direkt rushlamaktan ziyade. Oradaki iki elması heba edip şey yapmak istemiyorum. Hani boşa götürmek istemiyorum ki öne geçeyim. Ne gerek var? Korumayı açtım. Makas alacağım. Gerçi makas alamam çünkü makas alırsam adama rush atamam. O zaman gerçi atarmışım ya. Yol yapacağını hiç sanmıyordum. Neyse sağlık olsun. Yavaş yol yapıyor. Fazla iyi oynayan birisine benzemiyor. Şöyle bir üstüne doğru rushlayacağım kendisinin. Şöyle bir atıp düştüm mü? Düştüm. Tamam. Hemen kıracağım bunu. Bunu tekte eleyebileceğimi düşünüyorum. Öyle yaparsak çok iyi olur. Oo, fena vurmuyor ama güzel eledik dediğimiz gibi. Hemen zırhımı alıp bir tane altın elma alacağım. Sonra rushlamaya devam. Güzel. Komşumuzu hızlı bitirdik. Ve bitirdiğimiz, yani oyunda bitirilen tek kişi bizim komşumuz. Bu da demek oluyor ki şu an orta elmas vesaire her şey bize kaldı. Bu fırsatı kullanıp hemen ortayı toplamak istiyorum. Opsi olacağım. Garantilemek istiyorum oyunu. Zaten dediğim gibi henüz daha kimse kırılmadığı için. Aa bir dakika, henüz daha kimse kırılmamış ama bu arkadaş ortaya gelmiş. Şimdi şöyle bir problem var. Evet, elindekilerle düştün yani. Neyse, opsi olamayacağız. Belki bu bir işarettir diyelim. Boş verelim. Yine de ortada çıkanları toplayayım ben. Bu arada ortanın dördüncüsü yok galiba. Yani yanlış görmediysem istesek de opsi olamazmışız. Yo gerçi tepeden almadım mı ben bir tane? Vallahi çok anlamadım <laughs> ama opsiye gerek yok demek ki, ben gideyim. Hatta elmas set mi olsak ya? Vallahi korumaları falan da bayağı geliştirebileceğim çünkü. Bayağı bir tank olalım. Hadi elmas set olalım. Gri kırıldı. Güzel, yavaş yavaş gidiyorlar. Yeşil de kırıldı. Ben şuradan bir tane sharpness ve koruma ikimi açıp elmas kılıç, daha doğrusu elmas set artı demir kılıç alacağım. Yani fight'a girmekten çekinmek istemiyorum. Bol bol kapışmalı bir oyun geçsin. Şimdi kime gidebilirim? Gri ve kırmızı hala birbiriyle uğraşıyor. Gri daha elenmemiş. Mavi, aqua ve sarı da hala birbiriyle uğraşıyor. Bunlar da durabilir. Mavi ortaya aldığı için bir maviyi eleyesim var benim. Yani elindekileri düşürdü tamam ama demek ki ortaya gelmeyi biliyorsa oyunu az çok da olsa biliyor demektir bu. O yüzden o arkadaşa bir kırmak istiyorum açıkçası.
Fight'ta da alabileceğimizi düşünüyordum. Evet, alabileceğim de yani ilk vuruşu çok garipti. O yüzden bir tık emin olamadım. Hemen bir tane inviz aldım. Buradan yeşile gitmeyeceğim. Tamam. Yol yokmuş. Bu arada şu an yine dışarıda inşaat var. Yani bitmeyen bir inşaat çilesi var İzmir'de. Anlamıyorum. Nereye gidersem gideyim her yerde inşaat var yani. Şu arkadaşı da bir çekelim hemen aradan. Ver o şeyleri. Tamam, bunu eledik. Bunun komşusu Red. Red'e şöyle bir invisken <laughs> yol yapalım. Adamı korkutalım. Evet. Ya böyle tehdit vereceksin. Bu arada ben bunu öldüreceğim. Çünkü buradan bana gider falan, hiç uğraşamam hani. Zaten dokunamadı bile. Hala inviziz. Şöyle o bir daha gelecek. Şöyle alalım trap'ini. Seni bir daha öldürelim. Aslında öldürmeden ya da neyse, riske atmayalım ya. Önce bir bedeni kırıp öyle öldürecektim de. Gerek yok. Zaten tank gibi izlediğim gibi. O güzel vuran bir arkadaş bu arada. Fena vurmuyor. İyi ki bunu elemişiz erkenden. Sarı da kırıldı. Gerçi erken diyorum da yani oyun bitti bitecek. Şimdi kim kaldı? Benden hariç bir tek Aqua kalmış. Ona doğru gideceğim ben de. Kırılmayan. Ya bu haritada elmas set olmak şöyle işe yarıyor. Ya elmas set olduğumuz iyi oldu. Çünkü koruma ikimiz de var ve gerçekten tank gibiyiz şu an. Ortayı da gerçekten kimse almıyor. Toplayıp toplayıp aşağı atıyorum. Aslında aşağı atmama da gerek yok. Çünkü hani öldüremiyorlar çok fazla. Kim kaldı? Aqua kalmış. Aa, Aqua da burası. Aqua. Bunu da hemen kıralım. Sonra iki tanesinin yerini öğreneceğim. Hatta birazcık şurası kalsın. Bir dönüşte öğreneceğim yerini. İnvizimi alayım yanıma. Aa, ne güzelmiş market şeyi. Şöyle yerini, gerçi önce bir kırmam gerekiyor tabii. Şöyle bir yerini öğreneceğim. 71 metre diyor. Gördüm arkadaşı. Çıkmaza gidiyor kendisi. Oradan gidecek bir yolu yok. Ortaya yol yapmaya kalkışırsa fireball atarım. O yüzden şuradan bir fireball alayım. Fireball alamıyorum. Neden alamıyorum? Çünkü malzeme yok. Şuradan alırım ama hemen. Tamam, ortaya imizi içip gideceğim. Ortaya gitmeye kalkışırsa da fireball'la bitiririz diye düşünüyorum. Gerçi son zamanlarda fireball'ları pek iyi gitmiyor ama bunu hallederiz yani herhalde. Su koydu. Aa, base'in aşağısı yok, su koymamış. Kendini kapatıyormuş. Yazık. Ne yapıyorsun ya? Buradayım, buradayım. <laughs> Bu arada fena vurmuyor kendisi. Yani gelişimleri falan yapmış olsa alabilir yani. Elmas setim, koruma 2'm var. Ona rağmen iyi vuruyordu. Helal olsun. Eline sağlık. Yine birinci olduk. Güzel. Güzel 3 parttı. İlki birazcık hoş değildi ama olsun. Onu da bir görün istedim. Zararı olmaz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve dediğim gibi hype puanlarını lütfen atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.